Merhabalar arkadaşlar, Sihirli Dokunuşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım on beş ila otuz bir Temmuz arasında sizleri neler bekliyor? Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim arkadaşlar. Sevgili Koç burcu bay ve bayanlara sizler de dileğinizi tutabilirsiniz. Bir konuda e, hayallerinizde e, sanki yıkım olmuş demeyeyim ama hayallerinize tam ulaşacak iken bir takım kişiler tarafından engeller koyulmuş, engebeli yollar görünüyor. Sevgili Koç burçları, bay olun bayan olun, bir işe girişmişsiniz ama bu iş beklediğiniz gibi e, olmamış, beklediğiniz gibi çıkmamış. Bu işten almanız gereken kar payını alamamışsınız diyebilirim. Bu komisyon usulü bir iş de olabilir veyahut da ek gelir ile alakalı da olabilir ama beklediğiniz gibi gitmeyen bir takım konular olmuş. Bu yüzden de alan, yön değiştirme gibi durumlar söz konusu. Sanki farklı bir işe, farklı bir alana yönelecek aranızdan biriniz. Sanki yeni bir iş kurma gibi hayali olan bir kişi görünüyor burada ama ya böyle yer yurt meseleleri var veyahut da yer değiştirme, mekan değiştirme gibi durumlar söz konusu olduğu için şu an askıya almış durumda bu konuları. Yeni bir taşınma gündemde olabilir. Belki de bu taşınmadan sonra ufak bir iş yeri, kafasına göre bir iş yeri kuracak gibi görünüyor. Şu an için askıya almış bu durumu. İsminin içerisinde F harfi olan bir tane Koç burcu erkeği e, sanki e, aile içerisinde bir takım konuların e, sanki aile içerisinde bir takım konuların arasına sıkışıp kalmış gibi duruyor. Sevdiği kişi de olabilir, eşi de olabilir. Ailesiyle e, bu bayan arasında e, sıkışıp kalmış, isminizin içerisinde Fatsa'nın F'si var gibi. E, hangi tarafı tutacağınızı artık şaşırmış durumdasınız. E, yani her iki tarafta size göre haklı gibi görünüyor ama eşiniz ya da sevdiğiniz de olabilir. Bu kişi birazcık daha baskın karakterde veyahut da sürekli size karşı bir kışkırtma e, içerisinde olabilir. Aile büyüklerinizle bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Dikkat etmenizde fayda var. Yani ufacık konuları büyütmeyin derim. Güzel bir atınız var arkadaşlar. Sanki güzel bir atınız şahlanmış. İçinizden geçen çok istediğiniz, uzun süredir de olması için dua ettiğiniz konu her ne ile alakalı ise sevgili Koç burçları, sanki muradınıza nail olacaksınız. Bu konuda Her ne yapıp edip arzunuza, amelinize ulaşıyorsunuz. Bu konuda önünüze hiçbir kimse duramayacak, hiçbir engel de tanımıyorsunuz. Yanlış bir seçim yapmışsınız. İş ile de olabilir, aşk hayatınız ile alakalı da olabilir. Sanki yanlış bir seçim yapmışsınız. Bunun ile alakalı bir takım düşünceler içerisine gireceksiniz. Ee, yani şöyle yapsaydım daha iyi olurdu gibi gibi konularda gündemde olabilir. Dörtlü bir vakitte müjdeli bir haber geliyor arkadaşlar. Ee, bu ya sevdiğiniz kişinin hayatında harikulade bir gelişme olacak. Sanki size derdini, tasasını açmış, sizden derdine derman olmasını istemiş olabilir. Ee, o kişiye böyle elinizden geleni yapmışsınız ama hayatında e, bir takım sıkıntıların gitmesine ne kadar yardımcı olsanız da e, bu sıkıntılar sanki dağılmamış gibi görünüyor. Ee, yakın bir gelecekte dört hafta olabilir, dört gün olabilir. Sanki hangi konuda sıkıntısı var ise bu sıkıntıdan kurtulduğuna şahit olabilirsiniz. Ya da sizi arayıp direkt kendisi de diyebilir. Ee, hani şükürler olsun sonunda dileğim muradım kabul oldu. Bu sıkıntı bu dertten kurtuldum diyecek gibi görünüyor. Yeni bir bebek sahibi olacaksınız. Sanki burada güzel bir e, erkek çocuğu sureti çıkmış arkadaşlar. Sanki erkek çocuğunuz olabilir e, yakın bir gelecekte. Veyahut da etrafınızdan bir kişinin erkek çocuğu olduğuna e, yani duyum alabilirsiniz. Etrafınızdan bir kişi sanki yeni bir ev almış gibi e, durumlar söz konusu olabilir. Sanki bu kişiye bir hediye e, bakıyorsunuz ama e, o kişiyle de fazla aranız iyi olmadığı için, limoni olduğu için gidip gitmeme konusunda kararsız kalmışsınız arkadaşlar. Bu hediyeyi alıp e, yakın bir arkadaşınızdan da gönderebilirsiniz. Aa işte falanca işi vardı al ver gibi. Veyahut da hem hediyeyi vermiş olurum <clears throat> hem de e, ortalığı süt liman yaparım gibi gibi düşünüp e, sanki kendiniz de gideceksiniz gibi görünüyor. Küçük bir köpeğiniz çıkmış arkadaşlar. Size dişini göstermek için bekleyen ama e, böyle bekleme enerjisinde olan, e, sizinle baş edemeyen bir e, düşmanınız var. E, demeyeyim de etrafınızda dolaşan sinsi bir kişi var. Bu kişiden size ufak bir zarar gelecekken önleminizi erkenden alacaksınız. Sanki altıncı hissiniz bu ara kuvvetli olabilir. Ufak tefek bir bayan var burada. Bu kişinin isminde Ee, T harfi olabilir. Sanki bununla alakalı bir sıkıntı, problem yaşamışsınız. Şu an ortam duruldu, her şey düzeldi gibi düşünüyorsunuz. Lakin bu kişinin içi size karşı düzelmemiş arkadaşlar. Sadece e, gereken rolü oynuyor, düzelmiş gibi yapıyor, arası iyiymiş gibi yapıyor. Ama bu kişiye bu aklı veren de başka bir bayan. E, gözünün içerisinde sanki bir leke olabilir, bir işaret olabilir. Siz bu kişiyi de kendinize dost sanıyorsunuz. Halbuki o iki kişi bir olmuş. Sizin aleyhinizde işte oyunlar, kumpaslar çeviriyorlar. Bir de zaten bu isminde T harfi olan bayanı bir e, dolduruşa getiriyor. Hani dolduruş demeyeyim de bu kişiyle şöyle şöyle iyi olmasan bile iyi gibi davran ki o kişiden sana gelebilecek zararları engelle. Sizi kendilerine zarar verecek gibi görüyorlar. Kendilerine sardırmamak için iyi rolünü oynayan sinsi bir yılan var. Dikkat etmenizde fayda var. Sanki bu kişiye bir şey söylemiş olabilirsiniz zamanında sevgili Koç burcu bayanları. Hala içerisinde ukde gibi kalıyor. İyi gibi olup aslında size dişini göstermek istiyor. Lakin diğer bayan da bunu uyarıyor. Ya yapma, o şekilde etme diyor. Sen bu şekilde davran. İyiymiş gibi davran, sevecenmiş, şefkatliymiş gibi davran. Darbeyi sonradan indir. Hatta sizi değer verdiğiniz ya da yakından ilgilendiğiniz bir kişiyle aranızı açmanıza sebep olabilir. Böylelikle içten içe olan intikamını da alacak. Hani ben baş edemiyorum ama başkasıyla bunu e, çaresiz derde düşüreyim gibi gibi sizle uğraş içerisinde bulunabilir. Güler yüzlü görünüyor. Asla güler yüzlü değil. Herkese şüpheyle yaklaşmayın ama insanların ne olduğunu da yavaş yavaş anlayın. Ufak bir konuda sanki kendinizde hata buluyorsunuz gibi çıkmış. Bay olun, bayan olun. Ya arkadaş ortamınızda ya iş yerinizde sanki bir konu, bir olay olmuş. Hani bende de hata vardı, bende de sorun vardı, bende de problem vardı gibi düşünebilirsiniz. Artık yavaş yavaş ayıyorsunuz arkadaşlar. Bir takım kişilerin kötü enerjileri ya da kötü blokajlarıyla ortam gerilmiş. İncir kabuğunu doldurmayacak şekilde durumlar var iken o durumlar bir kaos haline gelmiş. Şu anki kafanız içerisinde tek düşünceniz var. Aslında öyle olmamalıydı. Aslında incir kabuğunu doldurmayan konuları problem haline getirdik. Ne mi oldu? Hiç durduk yere ortalık karıştı gibi düşünen bir tane Koç burcu var burada. Bir haber alacaksınız. Bu haber ailenizden bir kişinin sağlık sıkıntısıyla ilgili olabilir. Sanki ufak bir operasyon geçirecek. Ama üzülmeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü birinci derece kan bağınız değildi. Hani büyük aileden olabilir. Hani anne babanız değil. Bu kişinin size karşı yapmış olduğu bir takım hatalı davranışlar da olduğu için hani fazla üzülmeyeceksiniz. Sevinmeyeceksiniz de üzülmeyeceksiniz de o şekilde geçiştireceksiniz.
Ee, ismin içerisinde çift A olan bir kişiden haberiniz var. Bu kişiden sanki iş ile alakalı ya da bir iş bağlantısı ile alakalı bir haber alabilirsiniz. Ee, size yeni bir iş kapısı da sağlayabilir, farklı bir alana yönelmenize de yardım edebilir. Çocuklarla ilgili ufak tefek sıkıntılarınız var. Sanki sağlık problemleri olabilir. Küçücük minnacık sağlık problemleri olabilir ama bunları hani tez vakitte atlatacaksınız gibi çıkmış. Ailenizden bir kişiyle e, bir tartışma, bir takışma yaşamışsınız ama bu kişiyle bir e, sanki sulh ortamı olacak gibi görünüyor. İçinizde o kadar çok biriktirdiğiniz kelimeler var ki bunları hiç kimseye anlatamıyorsunuz. Sanki anlaşılmadığınızı düşünüyorsunuz sevgili koç burçları. Ee, böyle nasıl diyeyim, e, karşımda bir kişi olsun içimi dökeyim dediğiniz durumlar söz konusu olabilir. Uzun süredir, bayağıdır e, görüşmediğiniz bir kişiyle karşılaşıp sanki eski günleri yad edebilirsiniz. Çok dolmuşsunuz arkadaşlar. İçiniz öyle böyle dolmuş ki o anlatacak yer arıyorsunuz diyebilirim. Bakalım tabağınızda neler var arkadaşlar. Ee, sanki bir yola çıkacaksınız. Böyle bir e, üç dört saatlik bir mesafede olan bir kişiyle aranızda bir polemik olabilir. Ya bir sulh ortamı yaratmak için ya da e, nasıl diyeyim iş ile alakalı da olabilir. Ya bir konuda bir bağlantı kuracaksınız. Arada başka bir kişi de görünüyor. Sanki valizinizi hazırlamışsınız, yola çıkıyorsunuz. Ee, küçük bir ev görünüyor arkadaşlar. Ya bir ev almayı düşünüyorsunuz ya da ufak bir iş yeri açmayı düşünen bir koç burcu da olabilir burada. Ufak ama böyle e, hani bana yetecek kadar olsun, benim olsun dediğiniz durumlar söz konusu olabilir. E, küçük de olsa sanki bu iş yerini ya kiralayacaksınız ya da devralacaksınız e, gibi görünüyor. Eski işiniz olabilir ya da ex partneriniz olabilir arkadaşlar. Bu kişiden size bir dönüş olacak. Çok temizde çıkmış. Temizde laflarınız var. Sanki sizden bir af ya da özür dileme gibi söz konusu olabilir. Bazı durumlar var. Bir konuda sizi haksız duruma düşürmüş olabilir ya da size yaptıklarının yanlış olduğunu kanaatine gelmiş gibi görünüyor. Bu kişiden size bir dönüş olacak. Bir af dileme gibi durumlar söz konusu olacak. E, affedersiniz ya da affetmezsiniz, orasını bilemeyeceğim ama sanki bu kişi size tekrardan dönmek isteyecek ama siz kabul etmeyeceksiniz. Özrünü belki kabul edebilirsiniz ama o kişiyle bir daha aynı ortamı paylaşmak dahi istemiyorsunuz gibi görünüyor. Mahkemelik adli bir olayınız olmuş. Bu olay lehinize sonuçlanacak. Artık sıkıntınızı atıyorsunuz. Sanki böyle bayraklı bir yerin altında durmuş şükrediyorsunuz arkadaşlar. Hani haklı olacağımı biliyordum. Hakkın, adaletin, hukukun yerine geleceğini biliyordum gibi e, konularınız gündemde olacak. Gerçekten bayağıdır beklediğiniz devlet ile alakalı konular ale, e, lehinize sonuçlanacak diyebilirim. Evet sevgili e, Koç burçları, bakalım e, on beş ila otuz bir Temmuz arasında sizleri neler bekliyor? Tarot kartlarımız neler söyleyecek arkadaşlar? Şunu çekelim bakalım. Ya da şöyle. Harikulade güneş, hayatınıza artık bir güneş doğacak diyebilirim arkadaşlar. Hayatınıza bir renklenme gelecek. Evet sevgili Koç burcu bay ve bayanları ve diğerleri, burada diyor ki hayatınıza bir çiçeklenme olacak, güneş doğacak, kara bulutlar hayatınızdan dağılacak. Temmuz ayı içerisinde, Temmuz'un sonuna kadar olan zaman diliminde gerçekten harikulade gelişmeler olacak. Hangi konuda muradınız var ise bu konu ile alakalı güzel, sevinçli haberleriniz yolda. Her şey gönlünüzce olacak arkadaşlar. Hangi konuda sıkıntınız var ise sıkıntılarınızı bertaraf ediyorsunuz. Bay olun, bayan olun, artık doyuma ulaşıyorsunuz. Maddi manevi güzellikler artık size doğru gelmeye başlıyor. Aranızdan birinizin bir konuda ama birçok konuda maddi sıkıntıları var. Lakin artık yavaş yavaş olumlamaları, olumlu enerjileri kendini çekmeye başlamış bile. Bekar olan Koç burcu bay ya da bayanları her konuda doyuma ulaşmış. Dünyavi zevkleri tatmış bir kişi ile tanışacaksınız. Hani sizinle birlikteyken artık size bir yanlış olmayacak. Çünkü artık her şeyden gönlünü, işte gözünü doyurmuş bir insan ile tanışmanız söz konusu olacak. Birçok konuda projeleriniz, sorumluluklarınız ya da aklınızdaki hedefleriniz var ama bunları bu aralar askıya alabilirsiniz. Birileri ile konuşmak istediğiniz konular var. Sanki bir takım kişilere söylemek istediğiniz laflar var. İyi ya da kötü bilemeyeceğim ama sanki bu konuşmalarınızı askıya almışsınız. Birazcık daha zamanı var diyorsunuz. Aslan adam, düşüncelerinizi, duygularınızı, yapmak istediklerinizi, söylemek istediklerinizi bir süreliğine daha askıya alıyorsunuz. O şekilde çıkmış. Mesela iş yeri kurmak istersiniz, daha henüz erken dersiniz, askıya alırsınız. Birilerine bir şeyler söylemek istersiniz, la, e, duygu ve düşüncelerinizi askıya alırsınız. Ayrıca rahatsızlanabilirsiniz. Dikkatli olmanızda fayda var. Ufak bir rahatsızlık geçirebilirsiniz. Nişan, söz, düğün gibi konular gündeminizde olabilir. Bir takım kişilerden davetler alacaksınız. Bu davetlere icabet edeceksiniz. Ayrıyeten sevgili Koç burcu bay ya da bayanları, aklınızdaki ve sevdiği, e, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle sevdiceğinize güzel, hoş bir vakit geçirebilirsiniz. Kutlamalar sizi bekliyor. E, hayatınızda güzel bir gelişme olacak. Sevdikleriniz ve sevenleriniz ile kutlamalar yapacaksınız arkadaşlar. Kadehleri kaldırıyorsunuz.
Ayrıca küs olan Koç burcu bay ve bayanları sevdiğiniz kişiyle tekrardan bir araya gelecek bir barış teklifi geliyor. Bakın duygular şelale arkadaşlar. Hakikaten harikulade bir sevgi var burada. Kalbinizdeki ve aklınızdaki kişi ile sizin aşkınızı koruyan bir melek var. Tekrardan bu kişiyle kavuşma var. Tekrardan bu kişiyle görüşme var. Hayatınızda bir takım sıkıntılar, problemler, sorunlar olabilir. Artık bu sorunlar, bu sıkıntılar ve problemler çözülüyor. Güneş kartıyla hayatınıza bir güneş, aydınlık geliyor diyebilirim. Kara bulutları dağıtıyorsunuz. Artık yerini güneş alıyor sevgili Koç burcu bay ve bayanları. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma olup kanal, kanalıma abone olup kanalımın büyümesine destek verirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.